Bir tane
Ayrıca saat işte burası hep dağda.
La ya kurre bir ya gerekli. Bir tane de yukarı sana
Ya bura ne kevi?
Her akşam gelip ilaçlama yapıyor.
Güneş bat, yani yavaş yavaş batırıyorsa hepsi her tarafa girer. İnsan görüyorsa saldırıyor, at.
Tavuk ya. Tavuk ne ya? Tavuk bir ne ya? Ta belki verin.
Bir, bir, bir dur bir dur bir dur.
Köyümüzde geçen sene oluşan tırtıl kozaları, meşe ağaçlarında oluşan tırtıl kozaları baharın gelişiyle beraber bir patlama oluştu. Kozalarından çıkan tırtıllar e, büyümek suretiyle bütün bölgeye yayıldı. Sadece kendi köyümde değil, Söğütözü, Evrencik, Çamurcu, Mescit, Bolucan, Çaylıca bütün bu orman köyleri civarında e, görülmeye başlandı.
Kaç köyde görüldü abi toplam?
Yaklaşık altı yedi köyde ve mezralarda dahil olmak üzere. Bir de bizim o bölgede orman kesimi mevcut şu an. E, mangal kömürü yapılmakta şu an. E, iki yüz iki yüz elli tane dışarıdan gelen, doğudan gelen orman işçilerimiz mevcut bölgemizde. Çadır kurmuş durumdalar. Bebekleri, aileleri, çocukları var şu an bölgemizde. Orman kesilmesinin de bunu etkilediği için e, yerleşim alanlarına doğru bunlar akın etmeye başladı. Gerekli mercilerle bu durumu görüştük önlem alınması konusunda ama bir neticeye ulaşılamadı. Yani bu sadece e, orman yok etmekle kalmıyor, insan sağlığına da büyük zarar vermektedir.
Korkunuz nedir abi?
Korkumuz şu, e, evlerin artık yerleşim alanlarına girdi. Vücutta büyük bir tahriş, kaşıntı ve alerjiye neden oluyor. Yani bölgemizde hemen hemen her gün hastaneye hasta sevkleri e, oluşmuş durumda.
Yani hiçbir ağacın yaprak açmasına ve yeşermesine müsaade etmiyorlar. Ve gittikçe de çoğalıyorlar.
Tedirginsiniz.
Tedirginiz çünkü sağlık problemi yaratıyor bunlar.
Teşekkür ederim abi. Diyeceğiniz başka, diyeceğiniz başka bir şey abi.
Rica ederim. Diyeceğim başka bir şey, bir an önce bu bölgenin bir önlem alınması bu konuyla ilgili. Yani bunun bir ilaçlanması veya nasıl bir metot buluyorlarsa bunun uygulanmasını talep ediyoruz. Çünkü bu sadece bölgemizde değil, bütün alanlara akın etmektedir. Büyük zarar vermektedir.
Teşekkür ederim abi.
Bunun sonuçlanmasını diliyoruz.
Teşekkür ederim abi. Sağ olun.
Tırtır kaydı. Tırtır.
Şu tozları yok mu abi? Tozları üstüne geldi mi zaten o tozları gözlerini kapatıyor.
Tırtırları o butoları diyor.
Bıraktık geldik abi.